Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Ebru Hanım tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Ben sigorta şirketinde çalışıyorum. Risk değerlendirmesi yapıyorum orada.
Çok güzel. Ha.
Ee, doğaçlama tiyatro ile ilgileniyorum sekiz senedir.
Aynı zamanda.
Aynı zamanda evet.
Evet. Nereden ilginizi çekti doğaçlama tiyatro?
Ee, beyaz yaka olunca tiyatro aslında ilgim vardı.
Ha ha.
Bunu en rahat nasıl yapabilirim diye düşününce doğaçlama tiyatroyla bir araya geldik aslında.
En hızlısı o oldu diyorsun.
Aynen en hızlısı oldu.
Harika.
Sonra da ekip arkadaşlarımla karşılaştık ve yapıyoruz bir şeyler.
Çok güzel.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Fena değil ama belli oluyor ki Fatih kadar iyi değil ama bir şeyler yapacağız.
Niye ya? Nereden belli oluyor?
Bilmiyorum yani iddialı giriş yaptı şimdi.
O iddialı giriş yaptı da pek iddialı çıkış yapamadı Ebru Hanım yani <laughs> gördüğümüz kadarıyla.
Bakalım inşallah söylediğim rakama ulaşırım.
Siz altı bine mi?
Yok yedi bine.
Ha yedi bin, siz yedi bin demiştiniz, doğru.
Evet ben yedi bin demiştim.
Bence daha fazlasına ulaşırsınız.
İnşallah.
Belki tersine ilerler. Yani yani yüksekten aşağıya doğru gittiniz ya, belki başlangıçta yüz yüz artsa mesela havalı olur.
Arttırarak. Çok iyi olur. Evet kesinlikle.
Sonra da kaptanla dalga geçersiniz altı ay.
Kesinlikle.
Ben yerinizde olsam öyle yapardım yani.
Orası garanti. <laughs>
Ee, selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Evet, ailem Zonguldak'ta, annemle babam. Onlara selam göndermek istiyorum buradan.
Çok güzel. Biz de selam gönderiyoruz efendim Ebru Hanım'ın ailesine. Şimdi on dokuz harfimiz var.
Hı hı.
yedi bin dokuz yüz puanı geçmek için. Gayet iyi bir sayı bu. Bayağı yardımcı olacaktır bize.
İnşallah.
Sadece son dört soruya bir dakika kadar bırakırsak muhteşem olur.
Tamam. Tamamdır.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Doğumla ölüm arasında yaşanan süre.
Araf.
Yok. Doğumla ölüm arasında. Doğdunuz.
Ee,
Basit düşünün.
evet.
Mesela şu an içinde bulunduğunuz bir şey bu. Doğdu biri. Yaşam.
Yaşam gibi, hayat. Ee,
Bir nokta nokta yetmez.
ömür.
Ömür doğru cevap. Efendim dört harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenliymiş. Bu arada bu Arapça kökenliyi çok söylüyorum. Arada da böyle bir yorumlara falan yazıyorlar şey diye. Yani kelime Arapça değil sevgili izleyenler. Kökeni Arapça. Bütün dünya dillerinde böyle kökenleri başka yerlerden olan kelimeler var. Bizde de var. Arapça da var, Farsça da var, Fransızca da var. Dolu. O yüzden yani kelime Türkçe zaten. Efendim gelsin bakalım ne sormuşuz. İnsanda bulunan bir şeyi yapma yeteneği, meleke.
Harf alayım.
Alın bir tane hadi. Aslında şeyin için, sorunun içinde ipucu var.
Yet, yeti.
Heh. Yeti doğru cevap.
Beş harflilerdeyiz artık. Toplum biliminden geliyormuş. Türkçe kökenliymiş. Nasıl toplum bilimiyle aranız?
Hani fena değildir gibi.
Ebru Hanım çok zarifsiniz. Gerçekten bomboş bir soruydu yine. <laughs> Gelsin bakalım ne soruyoruz. Yaklaşık yirmi beş otuz yıllık yaş kümelerini oluşturan bireyler öbeği, nesil.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Ş.
Yaşıt.
Değil, yok.
Reşit.
Hayır. İçinde şey olan aklınıza gelen her şeyi söylüyorsunuz.
Ee, bir harf daha alayım.
Ebru Hanım, <laughs> böyle bir yaklaşık yirmi beş otuz yıllık yaş kümelerini kapsıyor bu.
Bir harf daha alayım.
Peki alın hadi. Durdurun artık.
Ha, kuşak.
Kuşak doğru cevap. Beş harfli yine istediğimiz cevap yine Arapça kökenli. Vay vay vay. Bakalım ne sorduk. Eski dilde devlet katında elçi anlamına gelen kelime.
Elçi. Biliyorum aslında ama evet.
Dizi, dizi vardı dizi. Neslihan Atagül oynuyordu.
Evet. Elçi.
Nokta noktanın kızı.
Vezir değil. Ee, bir harf alayım.
<laughs> Alın. F.
Ee, Halep.
Değil.
Selef.
İkisinde de F sonda ama siz bilirsiniz yine.
<laughs> F sonu. <laughs> Bir harf daha alayım.
<laughs> Aldık bir tane daha. R.
Sefir.
Ne?
Sefer. Sefir.
Neymiş?
Sefir.
Sefir doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Görelim. Genellikle çocuklu ailelerin tercih ettiği denize girilebilen engebesiz alan
Ee, sahil değil.
gibi bir şey ama.
Sahil gibi bir şey.
Evet, ne, mesela nerede denize girilir?
Ee, kumsal. Kumsal.
Kumsal doğru cevap. Altı harfli yine istediğimiz cevap Arapça kökenli bir zarf soruyoruz. Bakalım. Bilerek, isteyerek, özellikle anlamına gelen bir sözcük.
Kasten. Kasten. Değil. Bilerek istemiyorum.
Ebru Hanım atak geçirdi.
Kasten değil.
<laughs> Sevgili izleyenler tutamadık.
Bilerek isteyerek.
<laughs> Ebru Hanım, e, hani böyle e, devlet görevlilerinin kullandığı araçların üstünde bir şey yazar. Resmi nokta noktaya...
Makam e, bir, resmi araç değil.
Aa.
Res,
Resmi hizmete nokta noktadır.
e, ihtisas, husus, hususi.
Yok, yok gibi yani hayır değil. Ee, nereden?
Beni üzmek için nokta nokta yapıyor.
Bilerek, kasten, mahsus.
İşte evet. Mahsus olacaktı. Yedik. Üzgün alkışımızı da yedik. Ama inanır mısınız bir şey kaybetmediniz Ebru Hanım. Bir harfimiz kaldı sadece kullanabileceğimiz.
Evet.
Ama e, kaybetmedik henüz. Yani hala geçebiliriz e, Fatih Bey'i. Yedi harflerdeyiz. Türkçe kökenli bir sözcük soracağız. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Ay, hafta, yıl gibi dönemler için bir sonraki anlamında kullanılan bir söz. N- neymiş?
Gelecek. Gelecek.
Gelecek doğru cevap. Gelecek doğru cevabıyla yarışmanın tam ortasına geldik. Patlamasaydık çok daha iyi bir noktada olacaktık ama olsun. Yine fena noktada değiliz. Ee, alabileceğimiz bir harf kaldı. Ama süremiz gayet iyi. iki dakika dört saniye süremiz var. Yani neden olmasın Ebru Hanım?
Neden olmasın?
Halef selef falan demezseniz bayağı şansımız yüksek bana sorarsanız. Yedi harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli efendim. Yepyeni bir köken size. Hadi buyurun gelsin bakalım. Araçların kontrollü geçişine imkan veren açılır kapanır düzenek.
Ee,
Mesela otoparklara girerken olur.
e, açılır kapanır düzenek şu.
Ha, evet.
Ama işte o, onun adı ne?
Onun adı ne?
Ee,
Ee, başka nereden örnek verilir?
açılır kapanır düzenek. Bir harf alayım.
Verdik bir tane. Son bir tane vardı zaten, onu da verdik.
Evet. Yol.
Bir yolu kapamak için konulan neymiş?
Bariyer. Bariyer.
Bariyer doğru cevap. Kaç saniye arttırmamız gerekiyor şimdi bizim? üç saniye arttırmamız gerekiyor.
Tamam.
Arttıracağız artık. sekiz harflilerdeyiz. Mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Görelim. Baştan çıkarmak, doğru yoldan saptırmak, aklını çelmek.
Mak.
Hı hı. Onu böyle nokta nokta, aklını çelmek
Kandırmak.
gibi bir şey.
Kandırmak gibi değil. Çelmek, ayartmak.
Aklını. Ne?
Ayartmak.
Ayartmak doğru cevap. Efendim yine sekiz harfli istediğimiz cevap. Birleşik bir kelime istiyoruz şimdi. Görelim. Baş aşağı sözünün eş anlamlısı olan söz dizisi.
Eş anlamlısı baş aşağı.
Baş aşağı.
Tepe.
Ha?
Tepe tak değil.
Yok. Baş aşağı. Yani böyle düştünüz baş aşağı. Ne?
Kafa üstü.
Ne?
Kafa üstü.
Hayır, demin diğerini söylediniz ya.
Kafa, baş, ayak, baş aşağı.
Kafa değil. Hayır.
Baş... <laughs> Aa.
Demin dediniz. Demin ne bu?
Baş, kafa,
Hayır. Ne burası? Hayır, daha burası. En neresi burası?
ayak, yukarı, <laughs> yukarısı.
Hala bana bakıp bakıp ayak diyor kadın ya.
Heyecanlı.
<laughs> Ee, böyle mesela düştük.
Başı,
Nasıl düştük deriz böyle.
tepe üstü.
Tepe üstü doğru cevap. Oh. Allah Allah. Ayak nereden çıkıyor Ebru?
Çok heyecanlıyım.
Ay, aman be öf. <laughs> Dokuz harflerdeyiz artık. İki kelime istediğimiz cevap ve mastarla bitiyor. Görelim. Sabah olmak anlamına gelen bir söz dizisi.
Gün, ay, gün ayması gibi diyecektim.
Ha. Ha.
Gün, gün doğumu, gün,
Ha, söyleyin ne?
gün doğumu.
Ha, onu mastarla bitirin.
Gün doğmak.
Ha. Gün doğmak doğru cevap. Dokuz harflerdeyiz hala, pekiştirme almış bir söz. Ama yani biraz tuhaf pekiştirme almış. Yani gelsin bakın şimdi göreceksiniz. Halk ağzında hiç kullanılmamış, gıcır gıcır olan ürünleri nitelemek için kullanılan bir tabir.
Gıcır gıcır. Hmm.
Hmm.
Yepis yeni. Yepis yeni.
Yepis yeni doğru cevap. Kendi de inanamadı bildiğine. on harflere geçtik. İki kelime istiyoruz cevap olarak. İlkinde bakalım nasıl sorduk onu ya. Kalın liflerden oluşturulan basamaklı yapıya sahip ve özellikle gemilerde kullanılan bir tırmanma aracı.
Tırmanma aracı.
Nedir tırmanma aracı?
Halat.
Halattan daha kolay.
Halat, ip.
Ha.
İp.
Ha.
Ee, kalın ipler basamaklı yapıya sahip ve güvenli ip.
Basamak var.
İp ve basamak var.
Evet, süre artık.
İp merdiveni. İp.
Dur, ne? Ne?
İp merdiveni.
Uzun oldu.
İp merdiven.
İp merdiven doğru cevap. Ebru Hanım son soru.
Kısmet.
Hakikaten kısmet. Zaten e, üç saniye arttırmamız gerekiyor o harfi aldığımız için.
<laughs> Anladım.
E, iki kelime.
Şu an kaç saniyem var acaba?
on saniyeniz var.
Tamam.
yedi saniye kullanabilirsiniz. Zaten siz dur, durmazsanız ben durduracağım onu.
Aynen. Okey.
E, iki kelime istiyoruz. Mastarla bitiyor yine. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Kavga çıkarmak için fırsat kollamak.
Kavga çıkarmak için fırsat kollamak.
Hı.
Ee, kavga çıkarmak için fırsat kollamak.
Evet. Öyle bir
Dalmak.
yok. Fırsat kollamak. Yani böyle bir kavga çıkarmak için fırsat yok yok.
Meyilli olmak.
Böyle yok ortada kavga çıkacak bir neden.
Arıza.
Yok.
Böyle buna ihtiyaç duyuyormuş gibi düşünün.
Hmm. İki kelimeydi.
Evet.
Ee, maraz ya, maraz olmaz.
Daha basit aslında. Yani senin derdin ne? Sen nokta nokta mı falan deriz yani.
Kaşınmak.
Aslında evet de.
Yani kaşınmak.
Nasıl yani?
Kavgacı.
Mümkün değil ya bizim bunu bulmamız. Harfsiz.
Bela aramak.
Bela aramak olacaktı. Çok enteresan bir şey oluyor sevgili izleyenler. Herkes dediğinden yüz puan aşağıda alıyor. İnanılmaz. Gerçi sizinki bin yüz puan aşağıda oldu.
Evet, benimki bir şey yok, öyle bir şey yok.
Evet, neyse. Ee, olsun. Ben altı bin demişsiniz gibi. Başında da öyle düşünmüştüm zaten.
Evet.
Öyle hatırlamıştım. Çok iyi yarıştınız aslında.
Teşekkür ederim.
Belki ayağınız alışmıştır. Bir daha görüşürüz Ebru Hanım.
İnşallah.
Ha? Halef selef, ayak mayak. Ha? Bu sefer onları sorarız.
<laughs> Yaparız. Olur.
<laughs> Direkt.
<laughs> Anlaştık.
Ayaklarınıza sağlık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Ebru Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve üçüncü yarışmacımız geliyor.